dört silindirli motor montajını kullanacağımız Krank isimli bir makine parçası. Şöyle biraz karışık gibi duruyor ama adım adım birlikte yapacağız. Unsur ağacına bakarsak bir hayli extrude'lar, işte extrude cut'lar, arada bir fillet'larımız falan, çeşitli komutlarımız var. Şöyle isterseniz hiç zaman kaybetmeden yeni bir part ortamı açıyorum. Şöyle ön düzleme bir sketch açtık. Bir tane daire çiziyorum. Oluşturduğum dairenin çapı altmış. Features, extrude diyorum. Kalınlığımız ise otuz iki buçuk milimetre. Şimdi tekrar geldim. Yeni bir sketch açtım. Karşıdan dik bakıyorum. Slot çizeceğiz. Bir, e, şöyle kama kanalı gibi. Baştan birinci tipi kullanıyorum. Bir orijin, aşağıya doğru şöyle geldim. Gelişigüzel açıyoruz. Radius kırk. İki eksen arası şöyle elli milimetre dediğimizde evet parçamız oluştu. yirmi üç milimetrede extrude dediğimizde bakın bu kısmı yapmış olduk. Şimdi tekrar devam ediyorum. Şuraya yeni bir sketch açtım. Karşıdan dik bakıyorum. Yayın kenarında gezindiğimizde dairenin merkez noktasını yakaladım. Buraya da çap yetmişlik bir daire çiziyorum. Hemen burayı da ölçülendirdik. Bu çap yetmişlik dairenin kalınlığı ise extrude diyorum, yirmi bir buçuk milimetre. Şöyle yaptık. Tekrar bir sketch açtım. Parçanın şu alnına devam ediyorum. Yine bir slot. Bu sefer yeni oluşturduğum dairenin merkezinden aşağıya doğru bir çizgi çizdim. Şöyle oluşturduk. Radius kırka, iki eksen arasındaki mesafemiz ise elli dedim. yirmi üç milimetre extrude ediyoruz. Bu şekilde oluştu. Şimdi geldim parçanın en son yaptığımız alnına bir sketch açtım. Ee, şöyle kenarda gezindiğimizde merkezi yakaladık. Buraya da çap altmış diyorum. Biraz döndürdüm. Features extrude diyorum. otuz iki buçuk uzattığımızda bakın şu kısımda oluşmuş oldu. Şimdi tekrar bir sketch açtım. Artık yuvarlak ya da slot çizmiyorum. Biraz daha farklı bir parça çizeceğiz. Şöyle gene merkezi yakaladım. Ee, şöyle geldim. Şöyle yaptık. Fakat burada bakın program otomatik olarak tam ben yukarı kadar çektim. Sonra tuttu, aşağıya doğru çekti. Şu çizgi şuradaki daireyle teğet bir şekilde oldu. Ölçülendirmeye kalkınca kırmızı hani sarı bir hata verecektir. Şu teğetlik ilişkisini tıklayıp delete lütfen silelim. Hani şöyle özellikle yukarıda bıraktım. Ee, dikeyde bir eksen çiziyorum çünkü o çizgileri karşıya aynalayacağım.
Şöyle seçtim. Karşıya aynaladık. Ee, bir yay çizeceğim. Three point arc komutunu kullanarak bir, iki ve şöyle de bir yay yaptık. Bakın bir yerle çakıştırmadan ölçülendirelim. Ee, şurada oluşturduğumuz dairenin çapı yetmiş milimetre. Şu çizgimizin uzunluğu yirmi. Yayımızın radyüsü yüz. Yayın e, merkezi ile devam ediyorum. E, çap yetmişin merkezi arasındaki mesafemiz ise yirmi beş milimetre. Şu çizgiden şuraya olan mesafemiz ise şöyle geldim yetmiş milimetre dediğimizde bakın şöyle parçamız oluşmuş oldu. Şöyle yaptık. Ee, tabii şurada trim demeyi unutmayalım lütfen. Hani şurası tek bir kapalı bölge olsun. Ee, kalınlığımız trimden bakın çıktığım kalınlığımız yirmi üç milimetre bir e, kalınlık verdik. Şimdi tekrar bir sketch açtım. Şöyle karşıdan dik bakıyorum. Şöyle geldik. Ee, tam hizasını değil, şöyle biraz yukarıda bir daire çiziyorum. Dairemizin çapı yetmiş. Alttaki yayın merkezi ile çap yetmişin merkezi arasındaki mesafe elli. Şöyle yapacağım bakın. Alttaki yayın kenarına tıklıyorum. Bir de dairenin merkezine tıkladım. Program otomatik olarak ölçülendirdi. Merkezinden siz kenarına tıklasanız da e, orijin ile kontrol dairenin merkezini dikeyle hizaladık. Sonrasında geliyorum. Tekrar yirmi bir buçuk extrude dediğimizde parçamız oluşmuş oldu. Şöyle onayladık. Ee, tekrar devam ediyorum. Ee, şu oluşturduğumuz T parçanın aynısını burada da istiyorum. Yeni bir sketch açtık. Hiç çizmeyle uğraşmayacağım bakın. Extrude Boss altının sketch'ini seçiyorum, formunu. Convert dediğimizde burayı otomatik olarak kopyalamış olduk. Extrude dedim. yirmi bir mil, gene yirmi bir buçuk milimetre şöyle extrude ettik. Sonrasında tekrardan yeni bir sketch açtım. Ee, burada e, Extrude Boss beş, yani şu aşağıdaki dairenin çapını da istiyorum. Aynı çapta. Kenarı seçtik. Convert dedim. Bu e, parçayı da otuz iki buçuk milimetre uzattığımızda bakın burası da oluşmuş oldu. Tekrardan alnına bir sketch açtım. Burada biraz işlemler sıkıcı gibi. E, dört numaralı, yani şöyle geldim bakın. Şu slotu aynısını istiyorum. Convert dedik. Bu convert ettikten sonra, yani kopyaladıktan sonra yirmi üç milimetre burayı da extrude etmiş oldum. Şimdi tekrar devam ediyorum. Ee, Şu ikisinin arasında kalan parçanın e, sketch'ini istiyorum. Yani formunu istiyorum. Çünkü bakın tıkladığımızda Extrude Boss yedi. Oradan anladım. Sketch'i seçtim. Convert dedim. Features diyorum. Extrude dedim. yirmi bir buçuk extrude et dediğimizde bakın bu şekilde uzatmış olduk. Tekrar bir sketch açtım. Şimdi ise arkadaşlar ikinci, yani en başta çizdiğimiz slotu convert edeceğim. Burayı da seçtim. Extrude diyorum. yirmi üç milimetre uzat. Tekrardan bir sketch açtım. Ee, en başta çizdiğimiz şu çap altmışı convert dedim. Extrude diyorum. Burayı da otuz iki buçuk milimetre extrude ettikten sonra artık convertleme işlemlerimiz bitti. Zaten parçamız da bayağı bir nihayet ermiş oldu. Ee, şimdi parçanın şu yüzeyine yeni bir sketch açtım. Karşıdan bakıyorum. Şu T'yi aşağıya doğru bakacak bir şekilde çizeceğim. Tabii aynısı değil. Ölçüler biraz daha farklı olacak. Ee, şöyle geliyorum bakın. Bir tane daire çizdim. Şuradan şöyle aşağıya geldik. Az önce çizdiğimin aynı mantığıyla hareket edeceğim. Tabii dik yapıyorum. Eksen yaptım. Objeleri seçtim. Karşıya aynaladık. Ee, three point arc dedim. bir, iki, şöyle biraz yaklaştım. Şöyle de üç yaptık. Tamam. Şimdi ölçülendirebiliriz. Gene çap yetmiş dedim. Şu çizgimizin yüksekliği yirmi idi az öncekinde. Şimdi on sekiz diyoruz. Ee, gene radyüs yüz. Pardon. Şöyle yüz dedik. Ee, sonrasında işte şu kenardan merkeze olan yatay mesafemiz altmış beş milimetre dedim. Ee, şu tabandan, yani şu on sekizin bittiği yerden orijinal olan yüksekliğimiz ise seksen bir nokta yetmiş beş dediğimizde parçamız oluştu. Tabi trim demek zorundayız. Şöyle yaptık. Features extrude dedim. Ee, yirmi üç milimetre extrude dediğimizde parçamız oluşmuş oldu. Şimdi bu parçanın aynısı arkada da var. İsterseniz şöyle gelelim. Yeni bir tabi sketch açmak zorundayız. Yüzeye tıklıyorum. Convert dedim. Hiç uğraşmıyorum. Extrude yirmi üç milimetre extrude deyip onayladığımızda bakın parçamızın yüzde doksanı bitmiş oldu. Yani en sıkıntılı kısımları. Bundan sonra kısımlar biraz daha kolay. E, fillet dedim. Şimdi radius yirmi beş diyorum. Radius yirmi beşi nerelere vereceğim? Şuralara bakın. bir, iki, hatta şu dik olanların da şuralarına verdim. üç, dört, şöyle beş, altı onayladığımızda radyüs yirmi beş yaptık. Devam ediyorum. Fillet radyüs on. Şurası bir, iki. Şurayı tam seçemedim sanırım. Evet. Şöyle yaptık. Ee, döndürüyorum. Devam ediyorum. Daha bitmedi. Hmm. Kenar, kenar. Onayladığımızda evet şöyle e, yapmış olduk. Tamam. İzometrik baktım. E, tekrar devam ediyorum. Şimdi e, şu en sağdaki parçanın şu yüzeyine yeni bir sketch açtık. Orijinde değil, şöyle orijin hizasında bir, e, iki, şöyle üç ve dört. dört tane daire çizdik. E, dairenin merkezinden orijine olan mesafeler elli milimetre arkadaşlar. Şunu yaptık. yetmiş sekiz en dıştaki dairemizin çapı. Hemen altındaki dairemizin çapı yetmiş beş. Şöyle yaptık. Bir sonraki dairemizin çapı kırk altı. Bir sonraki dairemizin çapı ise onu da şöyle verelim. Burası da otuz dedik. Orijin ile kontrol dairenin merkezini dikeyde hizaladığımızda bakın parçamız oluştu. Sketch'ten çıkalım artık. Ben hepsini tek bir sketch'te yaptım. Adım adım extrude edeceğiz. Şuraya geldik. Şu aradaki halkayı seçiyorum. yirmi milimetre. Yalnız arkadaşlar bakın. Şu biraz döndürüp baktığımızda şurada küçük kısımları da seçmeyi unutmayalım. Bakın şurayı da seçtik. Onayladığımızda burayı hallettim. Sketch'i seçiyorum. Extrude. Bu sefer şu kapalı kısımları seçtim. Ee, tamam, bu tamamını da seçebiliriz. Sorun değil. Tamam, yirmi milimetre olacak. Ama bakın bu seçtiğim yüzey buradan değil. Az önceki extrude'un ucundan yirmi milimetre uzatacağım. O zaman offset şöyle yirmi milimetre dediğimizde bakın şu şekilde uzattı. Ee, şurada seçmediğim bir yüzey falan mı kalmış? Evet. Bakın şu arası kalmış. Onayladım. Şöyle bakın şu şekilde doldurduk. Tekrardan sketch seçtim. Extrude diyorum. Şimdi ee, şöyle sketch'i silelim.
Şu kısım kaldı. Evet. Burasını ise arkadaşlar şöyle yapsam, offset from surface, bu yüzeyden diyorum yirmi sekiz milimetre, pardon, offset from surface yirmi sekiz milimetre şöyle uzatacağız. Reverse dedik. Onaylıyorum. Şöyle yaptık. yirmi sekiz değil, pardon, sekiz milimetre olacak. Tekrardan şöyle edit diyorum. yirmi sekiz değil sekiz dedik. Şöyle onayladığımızda bakın üç tane kadememiz oluşmuş oldu. Şöyle bakıyorum. Çap otuzda delik olacak. Seçmesek de olurdu. Şöyle geliyorum şuradan. Sketch'i seçtim. Extrude cut. Şurayı bir sileyim. Şu, e, şu döndürdüm bakın. Şurayı seçtim. Ters çevir. Through all dedim. Onayladığımızda burayı da şöyle şuraya kadar delmiş olduk. Şimdi tekrar devam ediyorum bakın. Ee, şurada yeni bir sketch açtım. Karşıdan dik baktım. Şöyle gelişi güzel bir tane daire çiziyorum. Dairemizin çapı ölçülendirdim on. Şöyle. Ee, dairenin kenarına tıklayın. O merkezini algılar. Oluşturacağınız dairenin arasındaki mesafe otuz bir milimetre. Pardon, şöyle. Evet. Orijinle dikeyde hizalıyorum. Şöyle yaptık. Sonrasında bu parçayı e, şöyle Features Extrude Cut dedim. on beş milimetre Vertex Blind diyorum. Çünkü mesafe gireceğim. on beş milimetre kes dediğimizde bakın parçamız şöyle kesilmiş oldu. Bundan altı tane olacak. Yalnız şöyle öncelikle bir radius'e geldim. Radius bir dedim. Radius bir, e, şurası şöyle şuralara radius bir verdim. Onaylıyorum. Sonrasında fillet dedim. onda beş diyorum. Deliğin şu yüzeyine tıkladığımda bu şekilde yaptık. Bu e, delikten altı tane olacak. Yani şu fillet dört ve kontrol, cut extrude'u kontrolle seçtim. Circular pattern, döndürme ekseni, pattern axis diyor. Şöyle kenarı seçtiğimizde tabi üç yüz altmışta on adet değildi arkadaşlar, altı adet deyip onayladığımızda bakın bu tarafı çoğaltmış olduk. Şimdi diğer tarafa geldi sıra. Buraya yeni bir sketch açtım. Karşıdan dik bakıyorum. İki tane daire çizdim şöyle. Çap e, kırka elli.
elliye kırk dedim. Şöyle boşa tıkladım. Merkeze olan yüksekliğimiz ise elli milimetre. Şöyle ikisini dikeyde hizalıyorum. Sonrasında e, dilerseniz şunu da yapabilirsiniz. Çap on iki var. Bunu da isterseniz yapalım madem. Daha uğraşmayalım. Şöyle yaptık. Sketch'ten çıktım. Extrude dedim. E, şu kısım, pardon, tam şu kısmı seçtik. E, bu kısım arkadaşlar otuz beş milimetre. Şöyle geldi. Şu diğer aradaki halkayı seçiyorum. Şu, pardon, orası değil. Evet, şurayı seçtik. Bu kısmın uzunluğu altmış milimetre. Burayı da yaptım. Şöyle onaylıyorum. Şöyle geldik. Ee, sonrasında tekrardan sketch'i seçtim. Ee, extrude diyorum. Şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar şuradan şuraya ben altmış dedim ya. Bu deliğin e, derinliği otuz milimetre olacak. O zaman ben o deliği otuz milimetre kadar uzatırsam, şöyle bakın yüzeyi seçtik. otuz milimetre kadar uzattığımızda şöyle bakın şuraya kadar uzamış oldu. Şurada bir kama kanalımız var. Üst düzlem bakıyorum yukarıda. Tamam. Üst düzlem burada benim çok işime yarar. Hemen şöyle gel. Yaklaşıyorum. Slot çizeceğim. Burada e, bir ikinci tipi çok rahat kullanabiliriz. Bakın orijinden şöyle geldim. Şöyle açtık. Hemen ölçülendirelim. Radius altı diyorum. İki eksen arasındaki mesafemizi ise on buçuk dedim. Şöyle yaptım. dört milimetre parçanın içerisine girecek. Extrude cut. Şu mesafeyi bilmiyorum. Offset from surface en iyisi. Bu yüzeyin diyorum. dört milimetre. Şu bir döndürüp baktım. Kalasıya kadar değil, reverse geçesiye kadar dediğimizde şu şekilde parçayı da oluşturmuş olduk. Fillet. Gene onda beşlik bir e, radyüslerimiz var. Şu unsur ağacını kapatıyorum. Kenarı şu yüzey şöyle şöyle yaptık. Hmm. Şu kenarı seçtim. İşte şurayı seçtik. Şu yüzeyi seçmedim. Evet. Şöyle yapıp onayladığımızda bakın parçamız şöyle e, bu kısma kadar oluşmuş oldu. Daha bitmedi. Daha devam ediyorum. E, şöyle geldik. Sağ düzlem. Evet. Şimdi şu işlemi yapacağım. Bakın. Nerede bizim parçamız? Şurada. Yok, bu benim yaptığım parça. Şu. Tamam. Şu kenarlardaki bakın pahları kıracağız.
O pahları da şöyle dikkat ederseniz bakın slotların her iki çapraz tarafından kesilmiş. Şu T gibi olanlarını tek bir yanından bakın. T'nin bir yanından bir yanından slotların hem alttan çapraz hem üstünde. Tamam. Ben de o bilgiler ışığında ön e, şöyle geliyorum. Sağ düzlem ortasından dik skecimi açtım. Karşıdan dik bakıyorum. Şöyle yaklaştım. Ee, bir tane üçgen çizeceğim. Lütfen üçgeni orta noktayla falan çakıştırmayın bakın. Bir. Devam ediyorum. En sonra e, ilişki vereceğim çünkü hepsi eşit olacak. Bir sonraki gelen bakın slot. O zaman onun her iki çapraz köşesini yapacağız. Şöyle geliyorum. Şuradan yaptık. Bu şekilde yapıyorum. Bir sonraki de slot. Onu da şöyle yaptık. Diğer tarafı da şöyle yaptım. Ee, alt taraf şu T gibi olan parçamız. Onu da şu alt tarafından yapıyorum. Şöyle yaptım. Bir sonraki de aynı şekilde. Evet. Şu slotumuzun e, her iki tarafından yapacağım. Yani bir şuradan, evet, bir de şuradan yapacağım şöyle. Tamam. Yeni slotumuz. Ee, onun da şuradan şöyle geldim. Bu şekilde birleştirdim. Alt tarafı da çaprazı şöyle yaptık. Tabii bir yerlerle umarım e, çakıştırmamışımdır. Paralel falan yapmamışımdır diye düşünüyorum. Tamam. Şöyle yaptık bakın. E, şimdi kenar olan mesafeler beş, yükseklikler otuz beş. O zaman şöyle yapsam bakın. Kontrole basıyorum. Bir elim kontrolde. Üçgenin şu kısa kenarlarını seçtim. Seçmeye devam ediyorum. Evet, bunlar eşit. Dikey kenarlarını seçiyorum. Bir daha ölçülendirmemek adına şöyle Bunları da eşitledim. Şimdi ölçülendiriyorum. Şöyle yaklaştım. Şu yüksekliğimiz otuz beş. Kenara olan mesafemiz ise e, tabi bakın şu tam ortasından çakıştırmışım. E, şöyle bakıyorum. Bir sağa sola bir oynatayım. Bir yere çakıştırmışım. Gene bir ölçülendireyim de. Evet arkadaşlar, bir yerde bir sıkıntımız var. Nerede ama? Ee, şöyle geldim. Evet, bakın burayı verdi. beş milimetreyi. Birçok yeri bakın verdi. Şurada. Acaba evet, burayı da beş verdim. Burayı seçmemişim demek ki. Şurayı düzelteceğim. Bakın şurayı çakıştırmışım bunda. Evet, burasını beş yaptık. Şurada e, bir yerde çakışmış ama nereyle? Eşitledim, eşitledim. Tamam. Hmm. Şöyle çakıştırmıyorum. Bakın çakışıklığı da sildim. Şöyle geldim. Hatta şu çizgiyi de sileyim madem. Şöyle yaptık. Şuradan şuraya olan mesafemiz, şuradan şuraya olan mesafemiz beş milimetre, tamam. Algıladı da şurada bir ufak sıkıntım var. Bu sıkıntıyı da çözmem lazım. Eşit dedim. Ee, şu beşi bir sileyim. Şöyle oynuyor. Şu tabandaki kenar ile kenarı da tam seçemiyorum. Şöyle yapsak şu dikdörtgen, e, üçgenin kenarı ve şu kenar collinear dediğimizde evet burası hizalanmış oldu. Evet, hepsini de yaptık. E, features extrude cut mid plane diyorum. Şöyle her iki taraftan kestik. Hatta şuradan through all both dediğimizde de her iki taraftan da keser. Sağlı sollu. Onayladığımızda bakın pahlarımız oluştu. Daha bitmedi. Tekrar devam ediyorum. Bakın. Burada bir iki tanesini gösterdikten sonra siz mantığını oluşturacaksınız. Şu dairenin çapını convert ettim. Offset diyorum. Offset dedikten sonra şöyle e, geldim. Bu parçayı bir milimetre seçtim. İçeriye doğru offset ettik. Bu kısmı Features Extrude Cut dedim. Ters çevir. beş milimetre kes. Bakın şöyle oluşturdum. Aynısını buraya yapıyorum.
Ee, pardon. Hatta şu daire ve şu içerideki offsetlemeden kurtulmak için küçük daireyi seçtim. Convert dedim. Features, Extrude Cut, ters çevir, beş milimetreyi kes dediğimizde bunu da yaptık. Şimdi buraya geldim. Bundan sonra artık bitecek parçamız. Ee, convert dedik. Offset diyorum. Parçayı seçtim. İçeriye doğru tıkladık. Şöyle ters çevir. Onayladığımızda bu işlemi de yaptım. Şöyle geliyorum. Convert. Daha şey yapabilirdik de neyse. Aynısını convert diyebilirdik. İçeriye doğru kestim. Extrude cut. Ters çevirdik beş milimetre. Kes dediğimizde bakın. Kestim. Tekrardan sketch açıyorum. Kenarı seçtim. Convert dedim. Offset diyorum. Parçayı bir milimetre içeri. Şöyle ters çevirip beş milimetre kestiğimizde parçamız oluştu. Tekrar sketch. Ee, burada uğraşamayacağım. Şu küçük kenar ile şu dairenin kenarını seçtim. Şununla e, uğraşamayacağım dedim ama şurayı seçtik. Convert diyorum. Features, Extrude Cut dedik. Ters çevir, onayla. Buraya yeni bir sketch açtım. Ee, şöyle bakın yay olarak seçiyor. Çünkü şu kenarla çakışıyor. Şurayı da e, seçtim. Convert dedik. Offset diyorum. İçeriye doğru offset dedik. Features beş milimetre ters çevir kes dediğimizde bakın şu şekilde yaptım. Gene aynı şekilde sketch'imizi açtık. Şöyle geldim. Şu daire kontrol bir içerideki daireyi convert dedik. Kesiyorum. Şöyle beş milimetre içeriye. Gene bir sketch. Convert, offset dedim. Şu parçayı içeriye doğru ters çevirdik. beş milimetre kestik. Bu işlemi işte hepsi için uyguluyorum. Ters çevir, onayla. Yaklaştırdım.
Evet, şuraya geldi sıra. Ters çevir, kes. Evet, parçamız bitmiş oldu arkadaşlar. Bu parçamız da e, bu kadar. Evet, biraz e, sıkıntılı oldu ama e, nihayetinde yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle, e, yalnız şu kısmın uzunluğu bakın altmış demiş ama altmış şuradan altmıştı. Şimdi aklıma geldi. Bakın yaptığımızda yüzeye tıkladım. Extrude Boss yirmiye edit dedim. E, şu mesafemiz otuz beş milimetreydi. O zaman altmış artı otuz beş doksan beş milimetre dediğimizde evet doğrusu şu şekilde olacaktı. Evet, parçamız bitti. Bir sonraki eğitim videosunda